Süreç lideri olmak artık hem iş hem de özel yaşantımızın olmazsa olmazı haline dönüştü. Şirketler içinde süreç liderleri çok değerli bir yer kaplamaya başladı. İyi planlanmış süreçler yolun sonucuna hakim olmanızı sağlar. Bazen uzun solukludur bu yol ama göze alınmalı ve ilerlenmelidir. Sonuç odaklı çoğu adım maalesef demotive olmuş ve ilerleyememiş çalışanlarla dolu şirketler yaratır. Ekipleri süreçlerin adımlarında motive kılmanın tek yolu yolculukları öğretici ve eğitici ve kendilerini keşfedip yapılandırıcı hale dönüştürmek gerekliliğidir. Tüm yolculuklarından zevk almış ve her bir durağından keyif alan ekipler süreçlerini mükemmel tamamlarlar. Süreç, belirli bir sonuca ulaşmak için gerçekleştirilen bir dizi düzenli faaliyet, görev ve adımlardır. Süreçler zaman, kaynak ve hedeflerle tanımlanır ve genellikle ürün ya da hizmet üretmek, sorunları çözmek ya da bir hedefe ulaşmak amacıyla uygulanır. Süreç liderliği, bir sürecin planlaması, yürütülmesi, kontrol edilmesi ve sonuçlandırılması aşamalarında rehberlik eden liderlik yaklaşımıdır. Süreç lideri sadece hedeflere ulaşmayı değil, aynı zamanda sürecin sürdürülebilir ve verimli olmasını sağlar.